Ya geceye böyle gelmemi isterseniz yani gelebilirim.
Ama sen de çok çabuk uzadın bir tanem.
Ergen Ziyagil.
Soytarı. Gel buraya.
Hadi çıkar şunu Bülent, vallahi sinirim bozuldu.
Hadi çıkar.
Benim aldığım yeri ararız. Yollarlar akşama kadar bir tane.
Ben şimdi hallediyorum.
Çıkar çıkar çıkar. Tamamen kapatma kapıyı. Amcam niye sana hiçbir şey söylemedi?
Üstünde bile durmadığı için.
Ya yok. Ben onun sessizliğinden ürküyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Çok güzel olmuş saçlarınız.
Her zamankinden farklı bir şey yaptırmadım ki. Kimler var evde?
Herkes yukarıda, en üst kattalar. Peyker Hanım uğradı bugün Bihter Hanım'a.
Aa öyle mi?
Peyker Hanım yukarı çıkmak istemedi. Başka kimseyle karşılaşmamak için sanırım.
Neden?
Bilmiyorum. Bihter Hanım'ı aşağı çağırdı. Bihter Hanım geldi. Ben kapıyı kapattım, aşağı iniyordum, seslerini duydum. Tartışmaya başladılar.
Aa.
Yani tabii ne konuştuklarını duyamadım ama tartışıyorlardı. Zaten çok kalmadı Peyker Hanım, çıktı gitti. Giderken Bihter Hanım geçirmedi bile.
Allah Allah.
Bihter Hanım tabii ki size anlatır herhalde ama ben yine de bir haberiniz olsun istedim.
Tamam, iyi yaptın.
O adamın lafına güvenir mi, saçmalama.
Laf Çetin Özder'e kadar gittiğine göre kim bilir herkese neler anlatıyor bu adam. Keşke amcama daha önce ben söyleseydim.
Neyi söyleyecektin?
Ho! Herkes nerede?
Buradayız, gel. Bülent'in defilesini izliyorduk. Her şey küçülmüş.
Peyker uğramış bugün.
Uğradı. Çocuklar, ben aşağı iniyorum. Akşama kadar biraz dinleneceğim.
Tamam.
Smokinim geliyor.
Gösteriyi kaçırdınız Firdevs Hanım.
Öyleymiş ya.
Saçlar şahane olmuş bu arada. Akşam ilk tango benim.
<laughs> Maalesef ben gelemiyorum sizinle.
Özel bir randevusu var bu gece. E hadi gel şu ayakkabılarına da bakalım.
Peyker niçin gelmiş?
Hiç öylesine.
Bilmem gereken bir şey yok yani.
Bu yıl Adnan'la daha az iş daha çok seyahat diye plan yapmıştık. Ama Nihal'le Behlül'ün güzel sürpriziyle planlar değişti. Şimdi heyecanla düğüne hazırlanıyoruz.
Ne güzel telaşlar bunlar.
Siz de seviyorsunuz düğünleri. Özellikle kendi düğünlerinizi.
Sataşma var.
<laughs> Öyle değil mi ama? 2 yılda bir alıyoruz haberlerinizi.
Evet, bazen küçük molalar oluyor doğrusu.
Sıkıştırmayın Çetin Bey'i.
Araba koleksiyonunuza bayıldım.
Çok teşekkür ederim. Delikanlığımdan beri böyle bir merakım var.
69 model Ford Mustang benim favorim.
Evet ya, bej renk. Ben de görünce çarpıldım.
Öyleyse o araba düğününüzde size tahsis edilecek.
Aa, gerçekten mi?
Tabii. Ama düğünü İstanbul dışında yapacak olursanız önceden haber verirsiniz, oraya yollarım.
Çok teşekkür ederiz. Harika değil mi Behlül?
Hı hı. Harika. Çok zarifsiniz.
Düğünü burada yapacaksınız ama değil mi?
Evet evet, öyle düşünüyoruz.
Derler derler, onların işi hiç belli olmaz. Bir bakarsın Behlül Nihal'i kaçırmış, Paris'ten evlendik diye haber veriyorlar. Behlül bu.
Yo. Adnan Bey buna kesinlikle izin vermez.
Ben de vermem. Hepimizin olduğu bir düğün olacak. Ablamı Behlül'e babamla ben vereceğiz.
Ah canım.
Gel buraya.
Ya bu gece yapma bari.
Affedersin.
Firdevs Hanım, biz yavaş yavaş izni isteyelim mi?
Hay hay, ben hazırım.
Adnan gecikti, göremedi sizi.
Biz bugün onunla görüştük. Zaten bugün burada bulunmamın nedeni de Firdevs Hanım.
<laughs> Öyle tabii. Ama ayaküstü oldu bu. Daha sonra doğru dürüst ağırlamak isteriz sizi.
Emin olun bundan sonra sık sık görüşeceğiz.
Hoşça kalın çocuklar, size de iyi eğlenceler.
Güle güle.
Güle güle.
Lütfen rahatsız olmayın.
Rica ederim. Buyurun lütfen.
İyi eğlenceler çocuklar.
Güle güle.
Babam niye hala gelmedi gerçekten?
Arayayım mı?
Ben ararım.
Efendim canım.
Yoldasın değil mi? Geciktim, merak ettik.
Özür dilerim. Ben daha çıkmadım, holdingdeyim.
Aa Adnan, oyun bozanlık yapma.
Tango yeter.
Hadi çık hemen lütfen.
Siz gidin isterseniz, beni affedin bu gece.
Ama hayatım, herkes hazırlandı, seni bekliyor. Bülent yeni kıyafet aldı kendine.
Gelmek istemiyorsa ısrar etme, başka zaman gideriz.
Sabahtan konuştuk seninle, tamam dedin.
Bihter, ısrar etme.
Ben de sizin programa takılırım, hiç karışmam. Doğru konsere.
Israr ediyorum ama.
Peki canım. Siz gidin, ben doğrudan kulübe gelirim.
Kandırmak yok ama.
Tamam yok. Birazdan çıkarım.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Geliyor.
Keşke ısrar etmeseydin, yorgundur belki.
Dans edince açılır. Ben hazırlanıp geliyorum. Ha, Adnan kendi şoförüyle geleceğine göre biz de tek arabayla gidelim. Dönüşte siz Sait'le dönersiniz, ben Adnan'la.
Tamam. Bülent yukarıdan çantamı getirir misin?
Tusayım matmazel.
Çok naziksiniz.
Emin olun bundan sonra sık sık görüşeceğiz.
Serseri.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.